Kültür Yolu Festivali'nde bu işi anlatmak istiyorum size. İşimiz Bir İmza Bin Sevda Onur Anıtı. E, atölyemizde yapılan kenevir kağıdından elde edilmiş kağıt zemin üzerinde aherledikten sonra e, boyandı. Atatürk'ün imzası ve Atatürk'ün Samsun'daki heykeli, Onur Anıtı imzaya açıldı. Festival boyunca bin dokuz yüz on dokuz imza toplamayı planlıyoruz. Cumartesi açılışımızı yaptık. Gayet güzel iler-, ilerliyor. Teveccüh çok. Tasarı da çok beğenildi. Aslında istediğiniz bir şeyleri önden söyleyeceğim bundan sonra. Ee, taşımamaya çalışıyorum. Şimdi o anıt, o Samsun'daki Onur Anıtı var. Onun haricinde Atatürk'ün imzası var. Kenar bordür çalışıyorum ben. Tezhip alanı ile ilgili kenar bordürü var. Duydunuz galiba, tekrar anlatmıyorum. Evet. Mürekkeb'i alıp istediğiniz bir yere. Yine atölyem çerçevelendikten sonra kurum kendi bünyesinde sergileyecek.